Değerli dostlar, bir aile ve evlilik danışmanı olarak bulunduğum toplumlarda bana çeşitli sorular yöneltiliyor. Zaman zaman şu soruluyor. Hocam, kötü giden bir evliliğim var, ne yapmam lazım? Ben diyorum ki bu durumda iki yol var. Biri kısa ve keskin, diğeri uzun ama biraz meşakkatli ve sabır isteyen bir yol. Kısa yol şudur. Kötü giden evlilikte sorumluluk alma, eşini eleştir, sitem et, aşağıla, bütün sorumluluğu ona ver ve evliliği bitir. Uzun yol ise hata bende. Ben hangi hatamı değiştirirsem, hangi davranışımı değiştirirsem bu evlilik daha iyi olur demektir. Evlilikte mutluluk sadece benim mutlu olmamla değil, eşimin mutlu olması da mümkündür. Eşim nasıl mutlu olsa bu evlilik daha mutlu olur demektir. Değerli dostlar, evlilikte huzur ve mutluluğun kısa yolu yoktur. Uzun yol ise yapıcı olmak, fedakar olmak ve sorumluluğu üstlenmekle olur. Yüz kişinin yüz günde yaptığı binayı bir insan bir günde yıkabilir. Yani yıkmak kolaydır, hızlıdır, tahrip kolaydır. Ama her zaman yapmak zaman ister, sabır ister, maddi ve manevi fedakarlık ister. Evlilik için de böyledir. Evliliğinizde huzur istiyorsanız uzun bir süreç içerisinde önce kendinize odaklanın. Ben nasıl değişsem bu evlilik daha huzurlu olur diye kendinize sorun. Bakın o zaman eşinizin de yavaş yavaş değiştiğini göreceksiniz. Allah'a emanet olun.